Namını duyduk delikanlı. Herkes seni konuşuyor.
Eyvallah. Ama laflara karnımız tok bizim.
Şöyle başlayabiliriz. Öncelikle traktörümüzde e, Fiat'ın yani Fiat Powertrain'in üretmiş olduğu Iveco motor var üzerinde üç nokta altı litre dört silindir yüz yirmi iki beygir gücünde dört yüz doksan Newton metre tork gücüne sahiptir. E, bu traktörümüz e, fabrikamızda üretmiş olduğumuz traktörlerin klasik serisi olarak geçiyor. E, bu traktörümüzde çiftçilerimizin çok istediği e, mekanik shuttle ve e, yirmi dört ileri yirmi dört geri vites seçeneği mevcuttur. Traktörümüzün yüz yirmi litre e, yakıt deposu mevcuttur ve on altı litre AdBlue tankı mevcuttur. E, traktörümüzde geniş bir kabine yer verdik. Şöyle bakarsak. Yine çiftçilerimiz e, kırmadık. Onlar sürekli hareketli direksiyon sistemi istemişlerdi. Şu an gördüğünüz gibi tamamen yeni hareketli direksiyon sistemi var. Şu görmüş olduğunuz pedaldan direksiyon sistemimizi kendimize göre ayarlıyoruz. Ve ayrıyetten şu, şuradan derinlik ayarı da yapılabiliyor. Şöyle. E, traktörümüz yirmi dört ileri yirmi dört geri demiştik. Bu tarafta e, dışarıdaki valfleri yönetmek için e, sarı, yeşil, mavi, siyah kollar bulunmaktadır. Buradan e, arkaya ekipman bağlayıp istediğiniz kendinize göre özelleştirebilirsiniz ve buradan yönetebilirsiniz. E, traktörümüzün diğer özellikleri ise e, hidrolik dört çarpı dört, hidrolik diferansiyel kilit düğmeleri bulunmaktadır. İsteğe göre buradan hemen devreye alınıp buradan çıkartılabilir. E, burada gördüğünüz gibi kuyruk mili debriyajı vardır. Bunu açtığınızda kuyruk milini debriyaj seçenek, e, vites seçenekleri buradan seçebilirsiniz. E, traktörümüz Stage beştir. E, Common Rail enjeksiyon sistemine sahiptir. Bu da e, tarlada işlerinizi yaparken size oldukça yakıt tasarrufu sağlamaktadır ve e, yüksek beygir gücü ve yüksek tork değeri sunmaktadır. Devam edelim dışarıdan. Traktörümüzün e, ağırlığı yaklaşık beş buçuk tondur ve kaldırma kapasitesi beş buçuk tondur. E, arka ağırlıklarımız iki çarpı yetmiş, diğer tarafta da iki çarpı yetmiş kilogramdır. Hidrolik orta kolumuz standart olarak sunulmaktadır. E, kancalı yan kollarımız da standart olarak sunulmaktadır. Bu tarafa geldiğimizde ise ekipmanın bağlantısını kolaylaştıran e, yan kolların aşağı ve yukarı rahatlıkla ekipmanı bağlamak için hidrolik e, butonlar bulunmaktadır. Şu görmüş olduğunuz buton ise e, P T O yani kuyruk milini e, ayırıp e, devreye alıp devreden çıkarmak için kullanılabilir. Bu tarafa geldiğimizde traktörümüzün şu görmüş olduğunuz egzoz sistemini e, çiftçilerimiz iyi bilir. Yani eski üç yüz doksan dokuz, üç yüz doksan sekiz traktörümüzde egzoz ortadaydı. Çiftçilerimiz bize bizden sürekli onu yana almamızı istiyorlardı. Biz bu yeni modelimizde çiftçilerimizi kırmadık ve bütün egzoz sistemini sağ tarafa konumlandırdık.
Traktörümüzün diğer özelliklerine bakarsak şuradan bakalım. Traktörümüzde hem yağ soğutucu hem yakıt soğutucu bulunmaktadır. Ön tarafta PowerCore hava filtresini konumlandırdık. Şu görmüş olduğunuz egzoz sistemini üst tarafa konumlandırdık ve e, çiftçimize e, dışarıda daha az bir alan, daha az bir kötü yani kötü görüntü alan sağladık. Bu tarafta geldiğimizde ise yine tekrardan buradan butonları konumlandırdık. Hem diğer tarafta hem bu tarafta yön değiştirmeden ekipman, ekipman bağlanırken kullanabilecek pozisyona geldik.